Bildiğim Bu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Düzenli olarak e-posta gönderdiğiniz veya göndermeniz gereken bir şirkette çalışıyor olabilirsiniz. Veya yanıt beklediğiniz e-postadan uzun zamandır size cevap gelmediğini farkına vardınız. İşte burada ne yapmanız gerekiyor? E-posta adresinizi, karşı tarafın e-posta adresini nasıl kontrol edersiniz? Geçerli bir e-posta adresi midir, değil midir? Bunun kontrolünü nasıl yaparsınız? Bu videoda sizlere anlatmaya çalışacağım. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, mail gönderip alırken karşı tarafın mail adresinin geçerli olup olmadığını kontrol etmek, bunun bilgisine sahip olmak ilk etapta çok önemli. Bunun kontrolünü nasıl yapacağız? Hemen bunun için Google'ı açıyoruz ve buraya email checker diye yazıp aratıyoruz. Şurada gelen ikinci sayfaya tıklıyoruz ve şurada bizi gayet basit bir sayfa karşılıyor. Şuraya sorgulama yapmak istediğimiz mail adresini yazıyoruz. Mesela hocaamca.tr gmail.com. Kontrol dedik. OK, aktif bir mail adresidir diye bize sistem uyarı verdi. Şuraya atmasyon bir şeyler yazalım. Şöyle mesela yazdık. @gmail.com dedik. Kontrol ediyoruz. Sistemin hem de doğru çalışıp çalışmadığını da anlamak açısından iyi olur. Posta kutusu mevcut değildir diye bize uyarı veriyor. İşte siz de çok emin olamadığınız mail adreslerini öncelikle bu site üzerinden kontrol edip daha sonra mail trafiğine başlarsanız hani mail akışınızın bozulmaması açısından sağlıklı olacağını düşünüyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Öncelikle videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.